Uy! Kudurmuş bunlar. Ula yedin bitirdin kızı. Vah vah. Uy! Uy! Yırttım kafanızı.
Haydi. Sakin. Babaanne, sakin. Leyla, babaannemi al yukarı çıkart.
Ha ben bu hesabı görmeden yukarı çıkmam.
Babaanne, hesabını biz bizeyken görürsün.
Ha sen kızı yerken bizden de ha şimdi mi el oldu?
Oha! Ay kim kimi be? Ah! Yoksa siz ikiniz... Ay kız Yeşim, sen ayrı dünyaların insanına mı aşık oldun? Ay hayır, insan olsa yine iyi bari, ayrı dünyaların öküzü bu. Ha? Nur topu gibi bir imkansız aşkımız oldu Ezgi, hadi kalk gidelim.
Defne, ben seni ayrı bir dünyaya göndermeden al şunu içeriye gir. Yeşim, sen de. Ezgi tut şunu. Babaanne sen de yukarı.
Ah, abiye bak be. Abi değil, kriz masası. Yeşim sen de haklısın, bir karizması var yani. Ay açıyorum.
Ay ula cinsine tükürdüm. Ula kudurmuş. Aç kapıyı.
Ay babaanne rezil oldu kıza vallahi. Hadi yürü yukarı çıkalım ya.
Ha biz mi rezil olduk? Ula sarhoş adamı içeri aldı, ha bizi kapıda bıraktı. Ha bir diyorsun ki ay rezil olduk. Gel yürü. Fulli. Yürü.
<clears throat> Ne işte bu böyle?
Abi vallahi bilmiyorum, billahi bilmiyorum. Cidden bak yanında falan değildik ya. Şirkete geldiğimde böyleydi. Bu ondan sonra zaten kafasını çarptı, sızdı kaldı.
Siz de aldınız eve getirdiniz. Ezgi'yi de yoldan mı topladın?
Şimdi abicim çocuğun dedesi daha yeni kalp krizi geçirmiş. Eve götürmek olmaz. E şirkette bıraksam o hiç olmaz. Ben de dedim vicdanen dedim görevimiz olarak dedim. Yani patronum ekmek yediğimiz yere borcumuz olarak dedim. Ama aklıma ne geldi? Aa benim arabam yok. Nerede? Çünkü eğer hatırlarsan babaannem Süreyya Bey amcaya kalp krizi geçirdiği sırada Yeşimlerin bahçesinde kalmıştı arabam. O yüzden de dedim madem dedim arabam yok dedim. Neden Ezgi'yi çağırmıyoruz dedim ailemin doktoru olarak. Bu arada Yeşim'cim Ezgi ile tanış, ailemizin doktoru kendisi. Ailemizin doktoru ne işe yarar? Mesela böyle sarhoş patronlar kafasını çarptığı zamanlarda gelip ona bakabilir. O işe yarar. İşte ben de o işe yarasın diye Ezgi'yi çağırdım. Yani hem doktor hem şoför olarak çok işlevli bir arkadaş kendisi. Ezgi de bana dedi ki Defne dedi. Hayatımda ilk defa gördüğüm bu adam o kadar da iyi görünmüyor dedi. Bunu dedi al dedi götürelim dedi, eve dedi götürelim dedi.
Tamam da tamam. Aferin, iyi yapmışsınız.
Baksana e, hiç kızmadı eve sarhoş zampara getirdik diye. Ha? Kafasına taş mı düştü bunun?
E kızım Yeşim düşmüş ya işte, taş mı taş maşallah.
Sizin teyyare burada uyusun şimdilik, deden görmesin.
Tamam. Sen öyle diyorsan.
Şimdi ben seni eve götüreyim. Denizde uyanınca senin arabanla gelir. Olur mu?
Olur tabii.
<sighs> Tamam o zaman. Ben arabanın anahtarını alayım, çıkarız.
Tamam, çıkarız.
Yeşim, öpünce muhlama peynire döndün ha. Nereye çeksem oraya geliyorsun ha.
Ay! Hayır ama sen hala öküzsün Çınar ya. Öpmek de bir işe yaramadı yani.
Defne. Abicim ben Yeşim'i eve bırakmaya gidiyorum. Siz de hadi yukarıya.
E abim e, biz burada kalsaydık Deniz'i yalnız bırakmasak?
Ben bu kaptan pilotla ikinizi aynı odada bırakacağım, öyle mi?
Ha. Ay ama abicim bak ne güzel anlaşıyorduk. Sen yeşimsel bir sürecin içine girmişsin. Şimdi niye o eski karanlık günlere geri dönelim mi? Ee, ama hayat söz konusu abicim. Bak bir düşün. Ya Deniz düşerken kafa travması geçirdiyse, <gasps> ya beyin kanamasından ölürse.
E siz şimdi giderseniz beyin kanamasından ölecek. Siz kalırsanız herifi ben katledeceğim. E herif her halükarda ölü. He? Hadi, hadi, hadi.
Çözüm süreci an itibariyle kesintiye uğradı. Hatta keresteye uğradı.
Uf, mahvoldum. Ya hiçbir şey anlatamayacağım. Bu pis zampara da ayılır ayılmaz polise gidecek. Ya hayır ya niye ya niye? Niye zamparalık yapıp kalp kırmak suç değil de zamparaların kafasını kırmakla tehdit etmek suç? Ha? Ya hiçbir şey anlamıyorum ya. Of! Of mahvoldum vallahi mahvoldum billahi mahvoldum.
Bebişim, panik yok. Defne halledecek, çözecek, merak etme sen. Hadi yürü, gel.
Defne, abim kapıyı kapat.
En iyi çözüm en basit olandır. Geç geç geç. Abin Yeşim bırakıp gelene kadar sen derdini anlatırsın hadi. Hayırlı tacizler sapıkçım.
Defne, defol.
Yeşimler abimi, babaannem abimi, abim de Defne'yi sevmeli yurdumda. Ah.
Hadi sen eve git. Ben burada beklerim.
Tamam. Şey, iyi geceler.
Sana da iyi geceler. Şimdi git güzel bir uyku çek, tamam mı?
Uyuyamam ki.
Niye de?
E şimdi ben hep bu geceyi düşünürüm.
Niye de?
Ay sen var ya insana delirtirsin Çınar ha.
Haydi. Niye de?
Ay çek Çınar, sağ çek ineceğim ben.
Ben de seni düşüneceğim bir işim.
Bilerek yaptın değil mi? Eşek.
Ha?
Ne? Beni sinirlendirmek için mi?
İnadına.
Atarını sevdiğim. Havşaka.
Dışarıda mı otursak?
Olur. Geç.
Abi yakışıklı, çakır gözlü abim. Alasın kara kızıma bir çiçek.
Kara kız nerede da?
Ne kızarsın sinirli çocuk. Sen sarı kız kara. Ne güzel de yakışıyorsunuz birbirinize. Olursunuz patlıcanlı kızartma üstüne de yoğurt.
Ay bu durumda ben patlıcan kızartması. Bu sinirli çocuk da <laughs> yoğurt mu oluyor?
Yeşim tamam da tamam. Ver, ver abla ver. En güzelinden ver.
Allah bereket versin abicim.
Al bakalım. Kara kız.
Ver bakalım çakır gözlüm.
Yeşim. Bence bizden bir cacık olur.
Bence de.
Üstesinden gelebiliriz.
Gelebiliriz.
Tamam. Ayrı dünyaların insanlarıyız. Ama başarabiliriz.
Evet. Hem ayrı dünyaların insanları olunca iki dünyamız oluyor. Ay kimin iki dünyası var ki?
Hayır Yeşim. Doğru. Millet bir tanesini bulamıyor. E sen de haklısın.
Nereye?
Lavaboya canım.
Ben de geliyorum, ben götürürüm seni.
Ay Çınar, ayrı bir dünyaya gitmiyorum ki. İçeriye gidiyorum yahu.
Yeşim, bu kıyafetle gezmene bir şey dememeyi başarabildim. Ama bu kıyafetle restoranlarda dolaşamazsın.
Çınar, sen az önce bizden bir cacık olur dedin ya. Ay haklısın. Ama senden yoğurt falan olmaz. Katıksız hıyar olur canım.
Sen bana hıyar mı dedin?
Dedim. Evet. Ay ama diyene değil, biraz da dedirtene bakmak lazım canım. Allah Allah.
Ne oldu?
Ee, hiçbir şey olmadı ama her an olabilir.
Ne olabilir?
Aa Yalın beni ne lafa tutuyorsun? Acil tuvalete gitmem lazım benim. Abim hemen buradan çıkar.
Hıyarsam hıyarım. O kıyafette tek başına gezdirmem arkadaş.
Haydi.
Aras?
Barutçu.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ee, yemek yiyorum.
Kiminle?
Ee, Yeşim'le.
Yeşim'le.
Hmm. Tuvalete gitti de.
Ha. İyi. Ben de oturayım seninle biraz. Yeşim gelene kadar Yeşim'e de bir merhaba derim.
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Mevlüt şekeri sipariş ediyoruz.
Mevlüt şekerini ne yapacağız be?
E şimdi abim beni vuracak ya. Yalın denilen taş devri kalası da armut toplamayacak sonuçta. O da seni vuracak. Sonra da birbirlerini vururlar. E dört cenaze, bir kırk mevlidi. Bence bol bol mevlüt şekeri sipariş edelim anca yetişir.
Ay, ay bir sus be. Mevlüt falan yok. Daha genciz. Mutlu günler göreceğiz. Biz şöyle yapacağız. Önce sen e, Yalın'ın yanına gidiyorsun. Onu oyalıyorsun. Sonra o görmeden ben Çınar'ı alıp gidiyorum.
Ay ya yerim ben seni, benim akıl küpüm ya. Tamam basitmiş bu. Ben gidiyorum. Tamam yaparız ya bunu. Hadi ben çıktım. Çıkamadım.
Yeşim de bir gelmedi.
Ya evet.
Aras, hayırdır? Bu Damla'yla sen ne iş?
Aslı yok o meselenin abi.
Tabii. Tabii.
Ay, bir ayrılamadılar birbirlerinden ya. Kız çok da yakıştılar aslında bunlar. Çekilsek mi biz aralarından ha?
Ay çekilebilsek çekileceğiz zaten. Benim kalan ömrümü tuvalete geçirmek gibi bir hevesim yok.
Kalan ömrümüz ne kadar kısaldı farkında mısın? Yani şöyle şu tuvaletten çıktığımız an sona erecek. Ay Yeşim, hayatın senin de böyle film şeridi gibi gözünün önünden geçmeye başlamadı mı ha?
Buldum. Bak şimdi ben abime görünmeden Çınar'a kaş göz yapıp çıkması için işaret yapıyorum. Tamam mı? Sonra o çıkar, sonra sen Yalın'ın yanına gidersin, onu oyalarsın. Sonra ben çıkarım, sonra ben Çınar'ın yanına giderim, onu alırım, götürürüm. Sonra sen de Yalın'ı götürürsün.
Peki sen abime bir mesaj atsan da o kaşını gözünü hiç yormasan mı acaba? Hem böylelikle Yalın'ın sen Çınar'a kaş göz yaparken görmesi ve abimi doğurması ihtimalinden de kurtulmuş oluruz. Hı? Yani öküz möküz ama ben çok seviyorum abimi lütfen.
He, evet. Vallahi mantıklı. Ay! <laughs> Ay ilk defa benim kendim kadar akıllı bir arkadaşım oluyor. <laughs> Yerim seni, yerim, yerim. <laughs> Çınar'cığım, abim beni senle görsün de öldürsün diye mi o masada oturuyorsun? Dışarı çık da ben de abime görünmeden kaçayım hadi.
Niye öldürüyor ya? Niye gizli saklı iş yapıyoruz? Çık söyleyelim adam gibi.
Ay delireceğim ya. Yalın'a söyleyeceğim diyor.
Kızım, benim abim kendi aşkına bile abilik yapar. Eğer abinden gizli abine buluşursan abine bırakmaz, abim bacaklarını kırar.
Çınar, kalk oradan beni delirtme.
Neyse. Ben gittim. Afiyet olsun sana.
Abin de buradaydı, iyi mi?
Hadi canım. Aa.
Kimle yemek yediğimi sordu. Yani sonra senin canını sıkmasın diye Yeşim'le dedim.
Yeşim ne dedin? Hı hı. Anlıyorum, anlıyorum. E çok iyi demişsin. <laughs> Pek iyi demişsin. <laughs> O süper.
Bana bak. Senin bu abin bir işler çeviriyor ha. Kimle yemek yiyorsun dedim, Yeşim'le dedi.
Aa, Allah Allah. <laughs> Niye öyle dedi ki acaba?
Gizli işler işte. Ben kiminle çevirdiğini biliyorum ama...
Aa, kimle?
Ya tamam boş ver. Seninle dedikodu etmeyeceğim da. Yeşim, hem biz de böyle gizli iş çeviriyormuş gibi olduk. Beni bozar kızım.
Söylersem abim de seni bozar canım.
Bozacak da bozacak tabii. Erkek gibi paylaşacağız kozlarımızı. Böyle gizli saklı olmaz. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.